Isparta'nın en büyük A V M'si Meydan A V M'ye geldik.
Ondan gireyim ben.
Ama en işlek girdiğimiz, bilmiyorum, Yaş Park A V M'de çok güzel. Kurucu Kahveci Aziz. Burada Meydan A V M var arkadaşlar. Brunei'den doksan dokuz lira. Ya şurada Isparta Meydan A V M görüyorsunuz. Şurada Ispartalıları limonata buz gibi, Karmando dondurmaları, burada kuru yemişçi nasıl neresi? Aradığın uğur ocağının arkasında. Evet. Isparta'nın en büyük A V M'si Meydan A V M. Üst katta bowling de açılmış. Aslında Türkiye'nin de belki en büyük yirmi A V M'si arasına girer. Gerçekten devasa bir büyüklükte. Birkaç tane kapısı var. Bugün özel yirmi gigabayt yüz seksen iki lira. Bu ne ya? Vodafone. Ya fırsatlara bak arkadaşlar. Siz bir sürü para ödüyorsunuz. on beş gigabayta yüz yetmiş lira ödüyorsunuz. Ayıp lan Can Go. Evet, Isparta'nın en büyük A V M'si Meydan A V M. Hala bitiremedik. Videonun başından beri, bir başından beri geçiyoruz. Girmeyeceğiz ama yeşil pembeli sokakları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne? Albaraka Türk diyor. Oo. Bu şömineler gerçekten hoşuma gidiyor. İçeride dükkan sahibi olmasaydı çekerdik biraz. Bu ne? Halı. Halı. Isparta, ha, bugün burada pazar vardı. Temizleniyor, evet. Salı pazarı kuruldu bugün buraya. Belediye ekipleri temizliğini yapıyor. Evet. Meydan A V M'yi görüyoruz. Isparta'nın en büyük A V M'si. Gerçekten muhteşem duruyor. Ee, şuradan Isparta merkeze iniyor bu yol.
Aa, şurada da bayağı bir elli cc model ehliyet, sigorta, vergi, üç yıl muayene yok. O ne öyle? Motorda böyle bir muafiyet var mı? Ehliyet, sigorta, vergi, üç yıl muayene yok diyor. Ama ne motorlar var. Ben benzinli kullanmıyorum, elektrikli kullanıyorum. Ama şöyle bir tutalım. Komple motor. Fevzi Paşa İlkokulu. Isparta'nın köklü ilkokullarından. Biraz işte ara sokağa girdik ama dediğim gibi salı günleri pazar kuruluyor buraya. E, sandıklardan belli oluyor. Temizlikleri yapılacak. Ama bayağı bir ara sokak var. Pazar gününden kalma çöpler. Hiç açık dükkan yok mu ya? Şimdi biz dondurmacı amcaya gidiyoruz. on liraya Maraş kap dondurma, yüz gram dondurma. Ve başka dondurma da alamıyorum. Yani ucuz olmasından sonra. Şu argile örneğin içinde süt yok. Bu ne arkadaşlar? Işıl ışıl valla. Elektrikli. Ah belediyem ah. Bol bol mısır satmışlar bugün. Mısır satılmış anlatılıyor. Ne yapıyor bu? Ha. Süpürgesine dolayıp vallahi temizliyor. Temizledi de ortayı. Şu kenardan geçse demek ki şu soğan kabuklarının hepsini alacak. Belki döner şimdi. Bakarız. Şöyle bir geçelim de. Biraz dükkan görelim ya. Ya bu ne? Ben balkon ıslandı. Evet. İmdat yangın söndürme. Allah korusun. O ne? Aşağıda dükkanlar. Evet. Döndü mü belediye ekibimiz? Dönüyor arkadaşlar. Eğer şuradan geçerse, ama oradan geçecek herhalde. Sağdan geçecek. Büyük ihtimalle şu kabukları alacak. Biz de takip edeceğiz. Niye yanaşmadı? Vallahi iyice ortalamadı.
Yani geçtiği yerde birazdan kenara girecek. Kabuk bırakmadı. Bunu insan gücüyle, süpürgeyle falan olacak iş değil. Bakın adamlar teknolojinin faydaları. Şuraya dolaştığı zaman buradaki soğan kabuklarını, orada ne var? Belediye. O normal çöp temizleme. Her gün. Evet. Bu ne? Sahibinden satılık apartlar. Isparta'da çok apart var ya. Ve dokuz on bin lira bir oda. Bekara öğrenci apart dokuz on bin lira bir oda. Mutfak içinde. İşte banyo, tuvalette bir bölümünde dokuz on bin lira apart. Adam bir binadan şöyle bir binada elli tane apart çıkartıyor. Yani masraf ediyor ama masrafını da beş altı senede alıyor, geriye alıyor. Evet. Biraz işlek yola girmek istiyorduk ama pazar yoluna denk geldik. A yüz birde ne var? Ne var, ne var, ne var? Motor falan getiriyor mu? Yok. Ha, şurada var. Ee, kaç para? yüz seksen dokuz bin lira. Araba tipi. Ya işte onu alırız da ne bileyim çalınır diye korkuyordu insan. Müstakil evi olacak. Garajına koyacak. Allah'ım yarabbim, temizlik görevlilerine de Allah kolaylık versin gerçekten. Gerçekten Allah kolaylık versin. Pazar günü kaç dakikadır şurayı temizliyorlar. Kutular mutular adamlar. Bitmiyor mu? Bitmiyor. Al. Birkaç kutu da burada var. Aslında bunlar atık kağıdı ama Isparta'da pek böyle atık toplayan yok. Onun, onun için ileride bir belediye aracı daha var. Temizleme aracı. Niye? Çünkü bugün pazar kuruldu. Uzun bir pazar kuruldu. Salı günleri Isparta'ya çok karanlık ya. Allah Allah. Hayat bitmiş Isparta'da. Şu anda bitmiş. İşte yerler elbette var da.
Evet. İzleyenler de var sağ olsun ama birazdan biraz işlek yere gireceğiz arkadaşlar. Sabır diliyorum artık ne diyeyim. Evet. Ne anlatılır ki burada? Apartlardan örnek verelim. Ha, burası apart mı? Evet. Normal normal apartman daireler. Vallahi hiçbir şey anlatacak bir şey yok. Etrafta. İşte yaz akşamı. Ağustos. Kuraklık zirvede maalesef. Nispeten serin o Temmuz'daki. Aman Allah. O sıcaklardan sonra nispeten ne o? Karacaoğlu don, dondurma baklava. O da iyi ya. Elektrikli. Gerçekten ne oluyor? Çöp arabaları arka arkaya niye bekliyor bizim? Solacak mı birbirine? Selamlaşacak mı? Ne yapacak bunlar? Oradan gel. Buraya. Tarım Kredi Kooperatifi karşımıza. Evet. İki tane pazar kuruldu buraya arkadaş. Çöpleri yere atmasak Çare Atakan Yazgan dedikleri Isparta Spor Efsane Kulüp Başkanı. Bu sene de iyi başladı Isparta Spor. altı sıfır kazandı arkadaşlar. Hala kimse var mı? Kaç dakika oldu? on bir dakika. Bak orada ne güzel masasını koymuş vatandaş. Çocuk parkı. İkinci el eşya alsat Isparta'da genelde yapılıyor. Böyle çamaşır makineleri vesaire. Böyle motor tamircileri arasında bisiklet. Burası eğitim araçları. Bakın burada Isparta'da çöpten hurda toplayan yok. Olsaydı bunlar Sakarya'da bunlar. Aman Allah.
Isparta'da yok. Kendine göre bir düzen var şehirde. Sakin. Güldeste Anaokulu. Güldeste. Burası mı anaokulu? Ha, burası anaokulu olmuş. Şurada da okul var. Yaşar Ulucan Ortaokulu. İsmi değişmediyse kırk bir mahalleye kırk bir çeşme dediler zamanında. Bakın çeşmelerden muslukta su, musluk yok, su akmıyor. Yani eski belediye başkanları döneminde kalmış, gitmiş. Evet, Yaşar Ulucan İmam Hatip Ortaokulu diyor arkadaşlar. Burada güzel bir kapı var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ama İmam Hatip okul kapısı da Bismillahirrahmanirrahim. Hoşuma gitti ama çamlıklar. Oh oh. Okul bahçesi geniş. Bu ne? Ha, şimdi dondurmacı amcaya uğrasak. on liraya dondurma alsak mı? Yoksa kapatsak mı canlı yayını? Bilemedim. Evet. Yerler güzel olmuş. Yeni yapıldı. Şurada bir park. Ya da oturma yeri az mıdır arkadaş? Bir tane piknik masası koydum koca parkta. Ağaçlar var. İnsanlar otursa şurada. Az olmuş. Az olmuş ama yapacak bir şey yok. Evet, kapatıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.